Görmüş olduğunuz gibi Miami indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara 500 dolara satan var, 2000 dolara satan var, 350-400 dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabii ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere. Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkür. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere 5 dakikalık periyotlarda ve 1 dakikalık periyotlarda kullanabileceğiniz gerçekten çok güçlü sinyaller veren bir al-sat stratejisini, bir scalping işlem stratejisini sizlere anlatacağım. Bu stratejiyi kullanırken iki farklı indikatör kullanacağız. Kullanmış olduğumuz indikatörlerin girdi ayarlarını değiştireceğiz ve bu şekilde kullanmış olduğumuz periyotlarda maksimum kar oranını sağlamış olacağız. Bu stratejimizi kripto paralarda, altcoin'lerde, hisse senedinde ve forex gibi farklı paritelerde de kullanabilirsiniz. Vadeli işlemlerde işlem yapıyorsanız yine aynı şekilde vadeli işlemlerde de çift yönlü olarak hem long yönünde hem de short yönünde işlemlerde kullanabilirsiniz.
Her zaman söylemiş olduğum gibi anlatmış olduğum eğitim videolarını, alsat strateji videolarını, alsat taktiklerini beğeniyorsanız ve bu içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen destek amaçlı eğitim videolarımızı beğenip eğer kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizin beğenilerinizin sayesinde ben her gün sizlere içerikler üretiyorum. Lütfen sizden tek ricam eğitim videolarımızı beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Her zaman söylemiş olduğum gibi anlatmış olduğum eğitim videolarında hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi bir kripto para birimi olan Matic USD'deyim. Kendisi bir altcoin'dir ve 5 dakikalık bir periyottayım. Siz isterseniz 5 dakikalık grafiklerde, isterseniz de 1 dakikalık grafiklerde mevcut ayarlarıyla kullanabilirsiniz. Ben sizlere 5 dakikalık grafikler üzerinden göstereceğim. 5 dakikalık grafiklerde kullanacağız. Mumlarımız normal mum grafiği ve göstergeler kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar ilk indikatörümüz parabolik SAR. Buradaki yayıncıya lütfen dikkat edelim. Çünkü bazı arkadaşlar buy sell sinyallerini göremiyor. Everget yayıncısının parabolik SAR'ını kullanıyoruz ve arkasından da TradingView'in içinde gömülü olan süper trend indikatörünü kullanıyoruz. İkisine birer kere tıkladıktan sonra indikatörlerimiz karşımıza gelecektir. İndikatörlerimizi açıyorum ve hemen ekranımı büyütüyorum. Lafı çok fazla uzatmadan anlatmaya geçiyorum. Ekranımızı şöyle yapalım. Süper trend indikatörümüzün girdi ayarını, ATR uzunluğunu 7, faktörünü 5 yapıyoruz ve tamam diyorum. Parabolik SAR'ın ise buradaki başlat kısmını 0, artışını 0.004, maksimum 0.78, point width de 2 olarak kalıyor arkadaşlar ve tamam diyorum. Ve arkasından benim scalping işlem stratejim hazır olarak karşıma geliyor. Peki bu stratejiyi kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Doğru bir al koşulu nasıl oluşuyor? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşuyor? Alım satım yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Bu stratejimiz bir trend indikatörü stratejisidir. Hem parabolik sarı kullanıyoruz hem de süper trendi kullanıyoruz. Burada önemli olan bizim için arkadaşlar trend hangi yönde ise biz o yönde işlemlere girmeye özen göstereceğiz. Yani ne demek istiyorum? Eğer short sinyaline yani düşen bir trend varsa, sell sinyali geliyorsa ben buradaki buy sinyaline girmeyeceğim. Yani yükselen sinyale girmeyeceğim. Benim amacım düşen bir piyasada, düşen bir trendde düşen stratejilere girmek. Öncelikle şuna dikkat edin. Bakın ATR'nin ATR diyorum, düzeltiyorum. Süper trendin kendi bir trend çizgileri var. Ekstra olarak da Burada parabolik sarın da kendi bir çizgileri var arkadaşlar. Bunu karıştırmayalım. Burada ikisi aynı anda sinyal verdiği için üst üste binmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi öncelikle benim için bir sat sinyalinden başlamışız. Sat sinyalini anlatarak devam ediyorum. Öncelikle bir sat sinyaline gireceksem oradaki trendin bir düşen trend içinde olması gerekiyor. Yani düşüş trendinde olması gerekiyor. Baktığımız zaman evet düşüş trendinde buradaki sell sinyalimizden daha önce de bir sell sinyalimiz mevcut. Buy'a bakmıyorum. Buradaki kırmızılığı görüyoruz zaten, düşen bir trend olduğunu anlıyoruz. Ve buradaki sell sinyalinde ben işleme giriyorum. Buradaki sell sinyaline işleme girdikten sonra arkadaşlar mum kapanışı geldi. Ve ortalama yaklaşık %1.26 düşmüş. Peki ben nerede stop olmam gerekiyor? Buradaki süper trendin üzerinde bir mum kapanışı gelirse beni burada stop ettirir. Mum kapanışı gelmezse de buradaki stratejimi devam ettirebilirim. Ben iki tane indikatör kullanıyorum. Siz bunun yanına olarak ekstra üçüncü bir istediğiniz bir indikatör varsa teyit amaçlı açabilirsiniz. Ama kullanmış olduğumuz iki indikatör de bizim için gayet ideal. Ayrıyetten de buradaki take off profit'i de kendiniz ayarlamanız sizler için daha iyi olacaktır. 5 dakikalık bir periyotta daha düşük kar oranlarıyla daha fazla işleme girebilirsiniz. Baktığımız zaman %1'lik bir kar oranını veriyor. Buraya geldiğimiz zaman ise arkadaşlar burada çok önemli. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Önceki trendimiz görmüş olduğunuz gibi bir yükselen bir trendmiş ve buy sinyalinin daha çok olduğu yükselen bir trendin olduğunu görüyoruz. Burada işlemlere nasıl gireceğiz? Burada işlemlere girerken arkadaşlar şuna çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. İki sinyalimizin de yani bakın süper trend sinyalim burada geliyor. Parabolik SAR sinyalim de burada geliyor. Yani ikisi de aynı anda geliyorsa benim için yeni bir trendin oluştuğu anlamına geliyor. Yani düşen bir trendin oluştuğu anlamına geliyor. Ve yine aynı şekilde buradaki mum kapanışında işleme giriyorum. Ortalama buradaki ilk buy sinyali, yani şurada bir buy sinyali gelmiş. Buradaki buy sinyalinde de işlemden karımı alıp çıkabilirim. Yani baktığımız zaman da %1.20'lik bir karı buradan çok rahat bir şekilde alıyorum. Stop'u nerede oluyordum? Süper trendin üzerinde bir mum kapanışı gelirse stop oluyorduk arkadaşlar. Bir önceki sinyallerimize baktığımız zaman yine bakıyoruz. Şöyle biraz daha küçültelim. Bakın burada bir sell sinyali gelmiş. Sell sinyaline uymuyorum. Burada benim dikkat etmem gereken yerler mevcut. Yerler var. Şimdi özellikle bir buy sinyali gelmiş. Ama buy sinyali gelmiş ama süper trend sinyali burada geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. O yüzden ne yapıyoruz? Buradaki sinyale uymuyoruz. Yeni bir trendin başladığını değil de parabolik sarın bize bir al sinyali verdiğini görüyoruz. Arkasına süper trendin sinyalini bekliyorum. Süper trendin sinyali artık buradaki mumda geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve buradaki mumda İşleme giriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Baktığımız zaman yaklaşık %0.69'luk bir düşüş var. Kar oranına baktığımız zaman da yaklaşık 0.81'likte bir kar oranı var. Stop olmamız gereken yer söylemiş olduğum gibi bunun altında bir kapanış yaparsa, süper trendin altında bir kapanış yaparsa stop oluyoruz. Ama üzerinde kaldığı için take off profitimizi buradan kar al yapıp buradan da çok rahat bir şekilde %0.80'lik karımızı alıp işlemden çıkabiliyoruz. Yine aynı şekilde bakın arkadaşlar, burada ise şurada bir fake sinyal var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradaki fake sinyalleri nasıl anlayabiliriz? Öncelikle size onlar hakkında bilgiler vereyim. Arkadaşlar bir yükselen bir trend içindeyiz ve burada bize görmüş olduğunuz gibi parabolik SAR yükselen trend içinde bize bir al sinyali vermiş. Burada şuna çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Bir önceki sinyal sell sinyali ise buradaki sell sinyalinin uzunluğuna bakmamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Bakın buradaki sell sinyali küçük bir sinyal. Buradaki buy sinyaline uyabiliriz. Eğer buradaki süper trend bunu karşılasaydı. Ama buradaki sell sinyali çok uzun bir sinyal. Yani baktığımız zaman uzun bir süre bir düşen trendin içindeymiş olduğunu görüyoruz ve burada bir trend değişiminin olduğunu algılayıp buradaki sinyale girmeyebiliriz. Yani aynı şekilde bakın buradaki sell sinyalinin çalışmasının amacı buradaki buy sinyalinin daha küçük olması. Baktığımız zaman burada uzun bir sell sinyali gelmiş ve arkasından buradaki sinyal bizim için bir iptal. Yine bir buy sinyalinde bakın bir sell sinyali gelmiş, düşük bir sinyal ama gelmesine rağmen arkasından süper trend indikatörü buy'a geçmiş ve fiyat yine yükselmiş ve yine bize karını aldırmış. Yine aynı şekilde bakın sell sinyali uzun bir şekilde gelmiş, geldiğini görüyoruz ve arkasından bir buy sinyali yakmasına rağmen fiyat aşağı doğru düşmüş. Yani burada şunu anlamamız gerekiyor. Bizim bunu gözümüzle okumamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Buradaki parabolik sarın düşük aralıktaki sinyaliyle vermiş olduğu uzun sinyale dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer uzun bir sinyal var ise oradaki trendin tersine dönme ihtimalini değerlendirmemiz gerekiyor. Yani orada işlemden sakınmamız gerekiyor. Ama çok fazla uzamadan arkasından bir tersinde bir işlem geliyorsa da oradaki sinyale girebiliyoruz. Buradaki en önemli püf noktası budur arkadaşlar. Buradaki püf noktasına çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Bir buy sinyaline geldiğimiz zaman yine bakıyoruz. Bir buy sinyali söz konusu. Bakın az önce de söylemiş olduğum gibi süper trend indikatörü ile eğer parabolik SAR aynı anda bize işlem veriyorsa burada işleme giriyoruz. Baktığımız zaman yine bakıyoruz. Bakın süper trend indikatörü burada bir işlem veriyor.
Arkasından parabolik SAR'da bize burada bir işlem veriyor ve buradan işleme giriyoruz. Yine baktığımız zaman ilk de bir stop olma korkusuyla bizi aşağı doğru çekiyor. Yaklaşık 0.43'lük bir düşüş geliyor ama arkasından yüksek bir trend %1.18'likte bir trend, %1.15'lik 16'lıkta bir yükselen bir trendin geldiğini çok rahat bir şekilde görüyoruz. Söylemiş olduğum gibi buraya ekstra olarak da farklı bir indikatör ekleyebilirsiniz. İndikatör örneği olarak da CCI'yi ekleyebilirsiniz. DMI'yi ekleyebilirsiniz. ADX'i ekleyebilirsiniz trend ölçmek için. Bunları kullanabilirsiniz. Eğer göz aşinalığınız yoksa kullanın ama göz aşinalığım var benim diyorsanız da bunları kullanmaya gerek yok. Tamamen trendi takip etmeniz yeterlidir. Yine aynı özellikle bakın düşük bir buy sinyali ve arkasından da düşen bir trendin olduğunu çok rahat bir şekilde görüyoruz. Şimdi baktığımız zaman burada sell sinyalimiz gelirken süper trend bunu onaylamamış. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu onaylamadığı için arkadaşlar ne yapıyoruz? Süper trend sinyalinin gelmesini bekliyoruz. Süper trend sinyalimiz ise bize burada geliyor. Buradaki sinyali gördüğüm anda yani şuradan işleme giriyorum. İşleme girdikten sonra da arkadaşlar bana şuradaki mumda bir sinyal vermiş. Yani şuradaki mumda bir sinyal vermiş. Buraya kadar burada çıkarsam işlemden 0.34'lük bir kar alıyorum. Ama örnek veriyorum kendim bir kar oranı belirlersem de %1'e kadar fazla düşmüş. Buradan da karımı işte 0.5'lik 0.70'lik tarzında 5 dakikalık periyotlarda gerçekten ciddi miktarlarda karlar bunlar. Buradan da karımı alıp çok rahat bir şekilde çıkarım. Ve burayı kapatıyorum tekrardan. Biraz daha geriye doğru gidiyoruz. Burayı da anlatalım. Bakın bir buy sinyali geliyor. Düşük bir periyotta, yani düşük bir sinyal. Arkasına fiyat zaten düşmüş buy sinyalinden sonra, çünkü düşen bir trend içindeyiz. Arkasından yine bir sell sinyali geliyor. Yine bizi stop etmiyor arkadaşlar ama buradaki kar oranı sanırım biraz daha düşük gibi görünüyor. Baktığımız zaman şuradan bizi işleme sokuyor. Düştüğü yer en maksimum burası 0.26'lıkta bir kar oranı veriyor. Buy sinyalinde çıkarsak da bizi burada hemen hemen 0.43'lükte bir zarar ettiriyor. Yani stop ettiriyor. Stop olmaktan korkmayın. Stop olmak size zarar ettirmez. Tam tersi size para kazandırır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Biraz daha geriye doğru gittiğimizde görmüş olduğunuz gibi yine bir sell sinyali. Yine burada uymuyoruz. İlk süper trend indikatörümüzün geldiği sinyalden uyuyoruz ve baktığımız zaman şuradaki sinyale baktığımız zaman arkadaşlar yaklaşık 0.78 civarı bir kar oranını yine buradan almış oluyoruz. Arkasında çok güçlü bir al sinyali söz konusu, bir yükselen bir trend var. Yükselen trend bizi burada karşılıyor. Burada bir yükselen trend başlatıyor ve sell sinyali hemen hemen şuradaki mumda.
Tam şuradaki mumda 0.28 yapıyor sell sinyalini kapatırsak ama yukarıya kadar beklersek, yani kendimiz bir scalping işlem yapıp kendimiz işleme girip kendimiz işlemden çıkacaksak da yaklaşık %1'den fazla %1.20'lik bir kar oranı veriyor. Sell sinyali geliyor, düşük bir sinyal, arkasından tekrardan bize görmüş olduğunuz gibi bir buy sinyali geliyor, yükselen bir trend sinyali geliyor. Ve buradaki mumdan da bunun tepesine arkadaşlar %1.40'lık da bir yükseliş tekrardan geliyor. Yani benim burada demek istediğimi umarım anlamıştırsınız. Burada önemli olan trend hangi yöndeyse bizim o yönde işlem açmamız gerekiyor. Bir düşen trend varsa buy'lara uymuyoruz, buy sinyallerine. Bir yükselen bir trend varsa da sell sinyallerine uymuyoruz arkadaşlar. Burada çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de aralarda gelen sinyallerde arkadaşlar daha önceden sinyalin uzunluğuna göre, yani sinyalimiz eğer daha önceden uzun bir ters yönünde bir sinyal geliyorsa o yöndeki trende yine uymuyoruz. Bu çok önemli. Yani bir buy sinyalindesiniz ve bir sell sinyali geldi ama gelen sell sinyali uzun bir trend sinyali olarak geldi. Arkasından tekrardan buy sinyali gelirse süper trendde, yani süper trend hala yükselen trendini koruyorsa oradaki sinyale uymuyoruz. Çünkü oradaki sinyal tam tersi olarak bizi işleme almayabilir, terste bırakabilir. Buna çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Anlatmış olduğum eğitim videosunu beğendiyseniz de arkadaşlar lütfen eğitim videolarımızı beğenin. Çünkü sizin beğenileriniz sayesinde ben her gün eğitim videoları üretiyorum. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.